Es-SELÂM, selamet verici, her türlü tehlikelerden kullarını selamete çıkaran, cennetteki kullarına selam eden demektir. Euzubillahimineşşeytanirracim. Çok merhametli olan Rab'den bir söz olarak kendilerine selam vardır. Yasin suresi 58. ayet meali. Meal Bakara suresi 30-37. ayetler arası. 30. Hatırla ki Rabbin meleklere ben yeryüzünde bir halife yaratacağım dedi. Onlar bizler seni hamdinle tesbih ve takdis edip dururken yeryüzünde fesat çıkaracak, orada kan dökecek insanı mı halife kılıyorsun dediler. Allah da onlara sizin bilmeyeceğinizi herhalde ben bilirim dedi. 31. Allah Adem'e bütün isimleri öğretti. Sonra onları önce meleklere arz edip eğer siz sözünüzde sadıksenuz şunların isimlerini bana bildirin dedi. 32. Melekler ya Rab seni noksan sıfatlardan tenzih ederiz. Senin bize öğrettiklerinden başka bizim bilgimiz yoktur. Şüphesiz alim ve hakim olan ancak sensin dediler. 33. Bunun üzerine ey Adem eşyanın isimlerini meleklere anlat dedi. Adem onların isimlerini onlara anlatınca ben size muhakkak semavat ve arzda görülmeyenleri, oradaki sırları bilirim. Bundan da öte gizli ve açık yapmakta olduklarınızı bilirim dememiş miydim dedi. 34. Hani biz meleklere ve cinlere Adem'e secde edin demiştik. İblis hariç hepsi secde ettiler. İblis yüz çevirdi ve büyüklük tasladı. Böylece kafirlerden oldu. 35. Biz ey Adem sen ve eşin Havva beraberce cennete yerleşin. Orada kolaylıkla istediğiniz zaman her yerde cennet nimetlerinden yiyin. Sadece şu ağaca yaklaşmayın. Eğer bu ağaçtan yerseniz her ikiniz de kendinize kötülük eden zalimlerden olursunuz dedik. 36. Şeytan onların ayaklarını kaydırıp haddi tecavüz ettirdi ve içinde bulundukları cennetten onları çıkardı. Bunun üzerine bir kısmınız diğerine düşman olarak ininiz. Sizin için yeryüzünde barınak ve belli bir zamana dek yaşamak vardır dedik. 37. Bu durum devam ederken Adem Rabbinden bir takım ilhamlar aldı ve derhal tövbe etti. Çünkü Allah tevbeleri kabul eden ve merhameti bol olandır. Tefsir Bakara Suresi 30-37. ayetler arası.
Ey Resul! İnsanlara şunu anlat. Bir zaman Rabbin meleklere şöyle demişti. Ben yeryüzünde orayı imar etmek üzere bir kısmı diğerine halef olacak, birbiri ardından gelecek bir toplum yaratacağım. Melekler de şöyle demişti. Ey Rabbimiz! Bu kimseleri yaratmaktaki hikmetinin ne olduğunu bize bildir ve bu konuda bizi aydınlat. Zira onların yeryüzünde fesat çıkartmak, zulüm ve taşkınlık ederek kan akıtmak gibi özellikleri var. Halbuki biz senin emirlerine itaat ediyor, seni azamet ve yüceliğe layık şekilde tenzih ediyor ve bütün kemal ve celal sıfatları ile seni yüceltiyoruz. Allah da onlara şöyle dedi. Ben onların yaratılmasında söz konusu olan ve sizin bilmediğiniz muhtemel faydaları pek iyi biliyorum. 31. Adem Aleyhisselam'ın üstünlüğünü ortaya koymak için Allah Azze ve Celle ona bütün varlıkların isimlerini öğretti. Sonra da o isimlerin ait olduğu varlıkları meleklere göstererek şöyle buyurdu. Eğer yeryüzünde halef kılınmaya onlardan daha layık olduğunuz iddiasında haklıysanız, şu varlıkların isimlerini bana haber verin. 32. Melekler şöyle dediler. Seni tenzih ederiz ey Rabbimiz. Senin bize öğrettiklerinden başka bizim hiçbir bilgimiz yoktur. Yarattığın varlıkların özelliklerini bilen ve iradende hikmet sahibi olan sensin. Yalnızca sen. 33. Allah, ey Adem, onlara isimlerini bilmekten aciz kaldıkları şu varlıkların isimlerini söyle buyurdu. Adem de meleklere o varlıkların isimlerini söyleyince Allah meleklere hitaben şöyle buyurdu. Ben göklerde ve yerde size gizli kalan her şeyi bildiğimi, açığa vurduğunuz ve gizlediğiniz şeyleri de bildiğimi size söylemiştim. 34. Ey Resul! İnsanlara Allah'ın Adem'i nasıl onurlandırdığını anlat. Şöyle ki Allah, meleklere Adem'e ona saygı göstermek ve üstünlüğünü ortaya koymak üzere secde edin demişti. Onlar da hep birlikte bu emre itaat etmişlerdi. Ancak İblis hariç. O kibir ve haset yüzünden secde etmekten kaçındı. Böylece Allah'ı inkar eden ve onun emirlerine isyan edenlerden oldu. 35. Allah şöyle buyurdu. Ey Adem! Sen ve eşin Havva cennette yerleşin. Oradaki meyvelerden dilediğiniz her yerde afiyetle ve bol bol yiyin. Ancak şu ağaca yaklaşmayın. Yoksa günaha düşersiniz de Allah'ın emrini çiğneyenlerden olursunuz. 36. Şeytan vesvese vermek suretiyle onları günaha sürükledi de sonunda ikisi de o ağaçtan yediler. Böylece şeytan onların cennetten ve oradaki nimetlerden çıkarılmalarına sebep olmuş oldu.
Allah da onlara hitaben şöyle buyurdu. Siz, yani Adem, Havva ve şeytan birbirinize düşman olarak yeryüzüne inin. Artık siz ecellerinizin biteceği zamana kadar yeryüzünde yerleşip kalacak ve orada bulunan şeylerden faydalanacaksınız. 37. Adem, Allah'ın tevbe edip bağışlanma dilemesi için kendisine ilham ettiği bir takım sözleri öğrenip canı gönülden kabul etti. Bu sözler başka bir ayette şöyle ifade edilmektedir. Ey Rabbimiz, biz kendimize zulmettik. Şayet sen bizi bağışlamaz ve bize merhamet etmezsen kesinlikle ziyana uğrayanlardan oluruz. Araf suresi 23. ayet. Böylece Allah subhanehu ve teala onun tövbesini kabul etti ve günahını bağışladı. Zira tövbe eden kullarının tövbelerini kabul eden ve onlara merhamet eden yalnızca O'dur. Riyazus Salihin 7. Hadis. Ebu Hureyre Abdurrahman bin Sahr radıyallahu anh'tan şöyle rivayet edilmiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Şüphesiz Allah kalıplarınıza ve suretlerinize bakmaz. Fakat kalplerinize ve amellerinize bakar. Müslim. Hadisteki yol göstericilik. 1. Sevgi ve rızanın göstergesi salih ameller ve sadık niyetlerdir. Kulun Rabbi nezdinde vurulacağı mihenk taşı bunlardır. 2. Niyetini salih tutmada ve salih amellerle kalbini temizlemede gösterdiği gayret Allah'ın kula olan tevfikindendir. 8. Hadis Ebu Musa Abdullah bin Kays el-Eşari radıyallahu anh'tan şöyle rivayet edilmiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme cesaretini sergilemek, vatanını, milletini korumak ve gösteriş yapmak için savaşanlardan hangisinin Allah yolunda olduğu soruldu. Peygamber aleyhissalatu vesselam, kim Allah'ın sözünün, dininin en yüce olması için savaşırsa işte o Allah yolundadır buyurdu. Buhari, Müslim. Hadisteki yol göstericilik, savaş sırasında insanların farklı farklı niyetlere sahip oldukları ve Allah'ın kelimesinin yücelmesi için savaşanların niyetlerinin en salih niyet olduğu. 2. Allah'ın yolu tektir, şeytanın yolları ise çoktur. Hidayet ehli olan Allah Teala'nın kendi yoluna girmeyi hidayet ettiği kimsedir. Nitekim Allah Teala şöyle buyurmuştur.
İşte benim dosdoğru yolum, ona uyun. Başka yollara uymayın ki sizi onun yolundan ayırmasınlar. En'am suresi 153. ayet. 9. Hadis Ebu Bekre Nufey bin Harise Es-Sekafi radıyallahu anh'tan şöyle rivayet edilmiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem iki Müslüman kılıçlarıyla karşılaştıklarında öldüren de ölen de cehennemdedir buyurdu. Ben ya Resulallah, bu katil, onun durumu ortada ama ölenin suçu ne dedim. Peygamber aleyhissalatü vesselam da o da arkadaşını öldürmeye karşı istekliydi buyurdu. Buhari, Müslim. Hadisteki yol göstericilik. 1. Ameller niyetlere göredir şeklindeki büyük kaide hatırlatılmaktadır. Adam arkadaşını öldürmeye niyet ederek buna götürecek ameli işler. Ancak karşısındaki çabalayıp galip gelerek buna karşı koyar. Böylece öldürülen de öldürme fiilini işleyen gibi olur. 2. Saldıran birine karşı koyarak savunmak amacıyla kavga eden, savaşan kişiyle sırf arkadaşını öldürmek niyetiyle hareket eden arasında fark vardır. 3. Adam öldürmenin tehlikesi ve cehenneme girme sebeplerinden olduğu. 4. Ashab-ı kiram radıyallahu anhum problemlerini Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme arz eder, o da onlara cevap verirdi. Karışık hiçbir mesele yoktur ki çözümü kitap ve sünnette mutlaka ya baştan ya da bir soruya karşılık bulunmasın.